dokuzuncu dönem özeti. Yalnız ben birinci takımı davet ediyorum. Ben tek başıma okuyamayacağım bir şey. Buyurun arkadaşlar.
Hazır. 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 Sabah beşte kalkarım.
Sabah beşte kalkarım.
Ben dağlara çıkarım.
Ben dağlara çıkarım.
Elini verme bana.
Elini verme bana.
Ne üç gibi sıkarım.
Ne üç gibi sıkarım.
Tıraş sabah olacak.
Tıraş sabah olacak.
Uykum yarım kalacak.
Uykum yarım kalacak.
Eğitim camide.
Eğitim camide.
Yine donacak.
Yine donacak.
Aralıkta gelmişim.
Aralıkta gelmişim.
Ben dağları delmişim.
Ben dağları delmişim.
İşte haberim yokmuş.
İşte haberim yokmuş.
Allah'ım ben neymişim?
Allah'ım ben neymişim?
Travers neyin nesi?
Travers neyin nesi?
Bu Türk'ün ayak sesi.
Bu Türk'ün ayak sesi.
Sıkı dur geliyoruz.
Sıkı dur geliyoruz.
Amerikan Johnny'si.
Amerikan Johnny'si.
Giderim ben her yere.
Giderim ben her yere.
Güçlüyüm ona göre.
Güçlüyüm ona göre.
Türk komandosuyuz biz.
Türk komandosuyuz biz.
Helaldir mavi bere.
Helaldir mavi bere.
Korku peşimi bırak.
Korku peşimi bırak.
Ölüm bize son durak.
Ölüm bize son durak.
Komandoyum ben artık.
Komandoyum ben artık.
Yandın sen Kuzey Irak.
Yandın sen Kuzey Irak.
Tıraşı unutmuşum.
Tıraşı unutmuşum.
Kaba sakal olmuşum.
Kaba sakal olmuşum.
Geldi çağlar üsteğmen.
Geldi çağlar üsteğmen.
Şimdi başı tutmuşum.
Şimdi başı tutmuşum.
Silahımı kaybettim.
Silahımı kaybettim.
Ne yapsam bilmiyorum.
Ne yapsam bilmiyorum.
Duymuş İlker Üsteğmen.
Duymuş İlker Üsteğmen.
Bekliyorum.
Bekliyorum.
Canım çeker bir kızı.
Canım çeker bir kızı.
Kanım akar kırmızı.
Kanım akar kırmızı.
Dünyaları verseler.
Dünyaları verseler.
Değişmem ay yıldızı.
Değişmem ay yıldızı.
Kaldırırım her taşı.
Kaldırırım her taşı.
Akmaz gözümün yaşı.
Akmaz gözümün yaşı.
Bu takım kurban sana.
Bu takım kurban sana.
Yaşa Ahmet Binbaşı.
Yaşa Ahmet Binbaşı.
Artık ordu malıyız.
Artık ordu malıyız.
Bu ağacın dalıyız.
Bu ağacın dalıyız.
Kim bakarmış bize.
Kim bakarmış bize.
Üç yüz Ispartalıyız.
Üç yüz Ispartalıyız.
Tanrım affet bu kulu.
Tanrım affet bu kulu.
Komandolar tutkulu.
Komandolar tutkulu.
Yoktur üstüne Senin
Yoktur üstüne senin.
Dağ komando okulu.
Dağ komando okulu.
Komandolar gümletsin.
Komandolar gümlesin.
Hainleri mahvetsin.
Hainleri mahvetsin.
Yakarım bu dünyayı.
Yakarım bu dünyayı.
Bülent Özkök emretsin.
Bülent Özkök emretsin.
Bu şiirin sonu yok.
Bu şiirin sonu yok.
Sabaha kadar sürer.
Sabaha kadar sürer.
Bize müsaade artık.
Bize müsaade artık.
Birinci takım gider.
Birinci takım gider.
Karanlıklar çökse de, ümitler tükense de, çok geç kaldık dense de yine sabah olacak. Herkesin bittiği yerde vatanımın üstüne bir umut güneşi gibi komandolar doğacak.